Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz eğitimci, girişimci Sayın İbrahim Okur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim Okur, 32 yaşındayım ve 5-6 yıldır birçok farklı iş alanlarında girişimlerde bulundum. Şu anda da güzel sonuçlandırdığımız girişimlerimiz mevcut.
Evet. Peki girişimcilik hayatınız nasıl başladı?
Girişimcilik hayatım aslında şöyle başladı. Birçok sektörde maaşlı olarak çalıştım. Yaklaşık 7-8 yıl boyunca maaşlı işlerde çalıştıktan sonra artık bu durum beni rahatsız etmeye başladı. Çünkü hak ettiğim sonucu alamıyordum ve ne yapmam gerekiyor sorusunu sordukça artık arayış içine girince insan bir yerde artık aradığı sorunun cevabını da bulmaya başlıyor. Benim için de olay bu şekilde gelişti ve şu an geldiğim noktada iyi ki o soruyu sormuşum diyorum. Aksi halde insan rahatsız olduğu şekilde o işlere devam ettikçe maaşlı işlere yani şu moda girebiliyor. Buysa eğer hayat bitse de gitsek moduna giriyor yani. Bu durum beni, o rahatsızlığım aslında hayatımın en büyük mucizesini verdi bana ve girişimciliğin kapısını aralamış oldu.
Evet. Peki girişimciliğe yeni başlayanlara tavsiyeleriniz neler olacak?
Girişimciliğe yeni başlayanlara, şimdi genellikle ilk başlarda insanlar acaba olur mu, ben yapabilir miyim gibi birçok sorular barındırabiliyor zihninde. Fakat bu iş ya da herhangi bir sektör, girişimcilik diyeyim daha doğrusu, yüzmek gibidir. Yani suyun içine girmeden onu öğrenemezsin. O yüzden de onlara korkmamalarını, cesur olmalarını tavsiye ediyorum. Onun dışında daha önceden denenmiş, kanıtlanmış, yani ispatlanmış sonuçlar üzerinden ilerlerlerse sonucu daha da garanti altına alabilirler. Bunun için de tek başına çalışmak yeni bir girişimci için çok emin bir yol olmayabilir. Daha önceden başarmış insanlarla, zaten sinerjisi olan, tutkusu olan bir ekiple çalıştığı zaman o ekip ruhu onu daha kısa sürede başarıya taşıyacaktır. Zaten şöyle bir durum var. Şimdi yeni başlayacak bir girişimciyi düşünelim. Bir insan yıllarca maaşlı işlerde çalışıyor, birçok istediği sonuçları alamıyor. Ondan sonra diyor ki ben bir şeyler yapayım, bir şeyler deneyeyim. Ve maddi olarak da geliri çok kötü bir durumda olduğu için ya da az kazandığı için bu kısır döngüyü, o fakirliğin, yoksulluğun kısır döngüsünün dışına çıkmaya çalışıyor aslında. Burada da olay şu şekilde, bir ülke düşünün. Bir ülkede diyelim ki yoksul bir ülke, Yoksul olduğu için eğitime yatırım yapamıyor. Yoksul olduğu için eğitim gelişmediğinden dolayı kalifiye insan sayısı gelişmiyor. Kalifiye insan sayısı gelişmediği için sanayileşme, eğitim, kültür, herhangi bir alan, yani hangi alanı sayarsanız sayın, birçok alanlarda artık alttan gelen bir besleyici, bir doyurucu ya da besleyici bir kitle oluşmuyor diyelim. Bu da ne yapıyor? Sanayi, tarımı, eğitimi, her alanı zayıflatmaya başlıyor. Bu ülkenin bir şekilde o yoksulluk döngüsünü kırması için farklı bir hareket yapması gerekiyor. İnsanlar da aynı o ülkeler gibi aslında. Nasıl? Kendi yoksulluk döngüsünü kırması gerekiyor. Nasıl mı? Mesela adam yıllarca çalışmış, parası yok. Bir fırsat çıktığı zaman karşısına param yok diyebiliyor. Bu fırsat için başlamama gerekçesini parasının olmaması olarak gösterebiliyor. Fakat zaten yıllarca çalışıp da uğraştığı halde parası yoksa problem burada başlıyor zaten. Senin belki paran olmayabilir ama güzel bir fikirle ve güzel bir cesaretle kendine inanarak yola çıktığın zaman çok güzel sonuçları alabileceğin fırsatları her halükarda bulabilirsin. Direkt o param yok engeli bizi en başta durduran şeylerden biri. Yoksa 3-5 bin lirayla bile yapılan yatırımlarla şu anda aylık 50 bin 100 bin gelir elde eden arkadaşlarımız var. Ki zaten ben bunu yaptım. 5 bin liralık bir yatırımla başladım ve şu anda 40 bin lira ortalamalarında bir gelire ulaştım. Şimdi bu insanların anlamadığı nokta aslında şu. Yani onları yargılamak değil amacım çünkü ben de onlardan biriydim. Anlaşılmayan nokta burada şu. Zaten biz yıllardır bir yolu deniyoruz ve sonuç almıyoruz. Bunun dışına çıkmak için farklı bir hareket yapmamız gerekiyor. Son bir cümle daha söyleyeyim burada. Şimdi girişimciliğe yeni başlıyorsa eğer zaten param yok mentalitesi neden yanlış? Zaten paran olsaydı sen girişimci değil yatırımcı olurdun. Haliyle yatırımcı değilsen eğer o zaman neyin var? Zamanın ve enerjin var. Zamanını ve enerjini doğru bir şekilde kullanarak iyi sonuçlar almanın yolunu bulmalısın. Aksi takdirde ömür boyu o maaşlı işe devam etmek zorunda kalıyoruz yani.
Peki bu işin sürekli büyümesini sağlayan şey nedir?
Bunu şöyle bir hikayeyle anlatmak istiyorum. Hindistan taraflarında zamanında bir tane kral var ve savaşmayı çok seviyor. Adam güce aşık aslında. Ben de kendimi o kadar hırslı görmesem de gücü seven bir insanım. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Adam sürekli ordusunu alıyor o savaştan o savaşa, o savaştan o savaşa ve ordu on yıllar boyunca savaşıyor o adamın peşinde. Ve en sonunda ordudakiler bile artık isyan etmeye başlıyor. Bu ne ya, sürekli savaşıyoruz şeklinde. Ve sonrasında adamın bir tanesi çıkıyor. Diyor ki Ben diyor bu durumu çözebilirim. Sultanın karşısına çıkmak istiyor o kralın. Karşısına çıkıyor ve diyor ki kralım diyor artık savaşmadan da kazanabileceksiniz diyor. Yani o gücü savaşmadan da, kan dökmeden de ya da insanlar ölmeden de hissedebileceksiniz diyor. Nasıl diyor? Ve adam karşısına çıkıyor. Satranç tahtasını açıyor. Bu diyor satranç. Ve burada at, kale, fil, piyon hepsini gösteriyor, öğretiyor. Sonrasında kralla bunu birkaç kez oynadıktan sonra kral çok seviyor ve harika diyor. Mükemmel bir şey bulmuşsun diyor. Ben diyor bundan keyif alabiliyorum diyor. Artık savaşmasam da o kazanma hissini burada yaşayabiliyorum. Güç hissini akılla burada yaşayabiliyorum diyor. Ve daha sonrasında dile benden ne dilersen diyor. Ve bu adam da diyor ki çok bir şey dilemeyeceğim diyor. Burada diyor satranç tahtasının diyor 64 tane karesi var diyor. Birinci kareye diyor bir tane buğday koyun diyor. İkinci kareye iki tane koyun diyor. Üçüncü kareye 4 tane koyun. Bu şekilde ikiye katlayarak diyor 64. karede ne kadar buğday gelirse diyor o kadar buğday verin yeter diyor. Kral da buna şöyle söylüyor. Ya diyor bu oyunu yaptığın için diyor ben de seni akıllı bir şey zannettim diyor. Yani isteye isteye buğday mı istiyorsun diyor. Ve vezirlerine kızıyor diyor. Götürün bunu ne istiyorsa verin diyor. Sonrasında vezirler gidiyor tabii ki. Ve birkaç saat sonra vezirler toplanıp geliyor. Diyor ki kralım diyor. O kadar bir buğday sayısına ulaşıyor bu hesaplamanın sonucunda diyor. Dünyadaki kum tanelerinden daha fazla buğday sayısı gerekli böyle bir buğday verebilmek için diyor. İşte buradaki asıl anlatmak istediğim olay şu. İşte oradaki katlamanın gücü var ya. Bu bizim işimizi kalıcı ve sürekli büyüyen bir şey haline getiriyor. Şimdi normalde de insanlar bunu yapmaya çalışıyor. Yıllardır bu sektörde çalışan, emek veren insanlar var. Fakat ne eksik olduğunu bulamıyorlar. Biz o konuda gereken bütün açıkları tespit ettik ve onları kapattık. İki farklı insan grubuna hitap ediyoruz aslında. Birincisi yeni girişimciler. Nereden başlayacağını bilmeyen insanlar. Onlara güzel bir şekilde aslında başlangıç noktası veriyoruz diyebiliriz. Neden? Dışarıda birçok eğitimci, girişimci, motivasyon konuşmacısı ya da başarılı iş adamları hayallerinizi gerçekleştirin, başarılı olun, şunu yapın, bunu yapın sürekli bir motivasyon veriyor. İşte hayatınız önemli diyor, onu güzel yaşayın diyor ama insanlara nereden başlaması gerektiğini söylemiyor. İşte biz insanlara nereden başlayabilecekleri konusunda da bir el uzatıyoruz aslında ve o uzattığımız eli tutup arkasında duran insanlar kesinlikle güzel sonuçlar alıyor. Şu ana kadar benimle aynı gelir düzeyine ulaşan insanlar yetiştirdim. Daha 5 aydır bu projenin içerisindeyiz. 5 ayda şu an bunu başaran insanlar, yani aylık 40 bin ortalamasını geçen insanlar. Hatta bazı kişiler benden de fazla kazanmaya başladı. Bu beni gerçekten etkiledi ve gurur verici bir şey olarak gördüm kendi adıma.
Birincisi dedim yeni girişimciler. İkincisi ise bu sektörde yıllardır çalışıp emek verip hak ettiği sonucu alamayan insanlar, desteksiz çalışanlar. Zaten sinerjisi olmayan ya da bir destek kültürü olmayan ekiplerde aylarını, yıllarını kaybeden insanlar. O insanlar için de aslında kısa sürede hak ettikleri sonucu alabilecekleri, sadece burada yapabilir miyim, yapamaz mıyım ya da bunun farkı ne ki den ziyade şu, gerçekten bir şeyleri yapmak için gereken azme ve isteğe sahip misiniz? Onun cevabını vermesi gerekiyor yani insanın. Eğer sahipse sistem geri kalan kısmı hallediyor yani.
Yeni nesil girişimcilik diyebilir miyiz buna?
Kesinlikle diyebiliriz. Şimdi sevdiğim bir söz var bu alanda zaten. Bugünün işinde dünün yöntemlerini kullananlar yarının işinde olmayacaktır.
Hı hı.
Bu sistemi normalde yıllardır insanlar etki çemberi, güven çemberiyle yapıyordu. Çevresindeki insanlara tavsiye ederek yapıyordu. Bu kesinlikle işe yarayan ve tartışmaya açık olmayan güzel bir yöntem. Fakat bunu daha da güçlendirmek adına biz çevremizdeki ya da birebir tanımadığımız on binlerce insana da ulaşabiliyoruz haliyle. Bunu nasıl yapıyoruz? Çevremizdeki insanlar bazen bizim ürünlerimize ya da fikirlerimize sıcak bakmayabiliyor. Fakat bu demek değil ki dünyanın sonu ya da girişimciliğimizin sonu. Olay şurada çözülüyor aslında. Bizim işimize ya da bizim projemize evet diyecek on binlerce, hatta milyonlarca insan var aslında Facebook'ta, Google'da ya da Instagram'da. İşte o doğru trafiği kendimize çekebilmek çok önemliydi. Biz de bunu başardık.
Peki, bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Bu işi yapmak isteyenlere tavsiyem, başta da söylediğim bir örnek vardı. Şu, daha önceden yani siz o sistemin içine girmeden de işleyen güzel bir sinerjik ortam artı sonuç almış bir takım çalışması. Yani burada normal network'ün takım çalışmasının dışında bizim dijital kanalımızın da güçlü olması o insanlara güzel bir avantaj sağlayacak. Tabii ki herkesin bir seçim özgürlüğü var. Hayat tamamen özgürlükle, seçim özgürlüğüyle ilerliyor. O insanlar burayı seçtiği zaman aslında şunu seçmiş oluyor. Başarıyı emin bir yöntem ile hızlandırabilecek, arkasından normal itekleme gücünün yanında bir de lokomotifini alıp o trafik kanallarının faydalarını kullanması onu daha kısa sürede başarıya götürecek diyebilirim.
Peki, takım oyunundan ve liderlikten bahseder misiniz?
Takım oyunu Çok sevdiğim bir konu aslında. Bunu saatlerce konuşabilirim ama programımız bu kadar uzun olmayabilir.
Evet.
Şimdi bir futbol takımını düşünün. Bir futbol takımında diyelim ki Messi olsun. Golü genellikle Messi atıyor ama takımdaki herkes görevini iyi bir şekilde yaptığı için takımın tamamı kazanıyor. Kaleci kalede duruyor, gol atmaya çalışmıyor. Aslında gol atınca kazanılıyor ama kalecinin görevi gol atmak değil. Orta sahadaki insan kendi görevini yapıyor. Defanstaki insan kendi görevini yapıyor. Asist yapacak kişi en iyi asistini yapıyor. Ama golü Messi atsa da, o 5 tane de gol atsa, bir tane de gol atsa da takıma faydası dokunuyor. Demek istediğim ne? Bir takım çalışması içerisinde herkes kendi sorumluluğunu çok iyi bir şekilde bilip yaptığı zaman o takımdaki farkı yaratan lider ya da herhangi bir ekip üyesi başarı sağladığı anda tamamen o başarı takıma mal oluyor. Yani takım başarılı olmuş oluyor aslında. O yüzden de genellikle o lider kısmı, liderlikten de bahsedin dediniz ya.
Hı hı.
Şu var, o liderler takıma yön verirken yeni insanların da aslında lidere dönüşmesini sağlıyor. Zaten bir süre sonra ister istemez yeni Messi'ler de ortaya çıkıyor. Buradaki asıl olay sistemin ilerleyişini doğru algılayıp ona göre hareket etmek. Ve liderin en önemli görevlerinden bir tanesi de şu. Takım umutsuzluğa kapıldığı zaman da ya da takımın heyecanı söndüğü anda anında bir fark yaratarak ya da bir düşünce ortaya koyarak takımın gidişatını ya da oyunun gidişatını diyeyim daha doğrusu bir cümlesiyle ya da bir sözüyle değiştirebilme yeteneğine sahip olmak. Liderlik tamamen insanları etkileyebilmektir. Yani beni etkilemeyen bir insanla çalışmak istemezdim normal hayatımda. Yani o insandan her gittiğimde yanına bir şeyler öğrenmek isterdim. Beni şaşırtmasını isterdim. İşte bu bilgi öğrenme azmi ya da kendimi geliştirme azmi beni gerçekten etkileyen bir noktaydı. Zaten liderliğin ya da öğrenmenin 4 farklı aşaması var. Burayı biraz daha açıklamak istiyorum. Birinci aşama, öğrenmenin aşaması diyecek olursak buna. Birinci aşama ne bilmediğini bilmeyen insanlar. Etrafımızda bu insanlardan oldukça fazla var. Ne bilmediğini bilmiyor ve o insana bir şey anlatmaya çalıştığın zaman anlamak da istemiyor kısaca. Yani kendi bilgilerini, kendi fikirlerini ortaya koymaya çalışıyor. Henüz hiçbir başarısı yokken karşısında ondan 100 kat daha başarılı bir insan da olsa onu dinlemektense kendi fikirleri hakkında konuşmaya çalışıyor sürekli. O yüzden ben diyorum ki bu tür insanlardan uzak durun diyorum arkadaşlarıma. Çünkü çalışması zor olan insanlar öğrenmeye istekli ve açık değiller. Dolu bir bardak gibiler. Üzerine su eklesen tekrar taşıyor. İşte bilgi de öyle. Beyni çok dolu oluyor insanın. Ne kadar öğretmeye çalışsan adam kabul etmiyor. Beyni kabul etmiyor o bilgiyi. İkinci aşaması ne bilmediğini bilen insanlar. Ne bilmediğini bilen insanlar benim hayranlıkla çalışmayı istediğim, hayranlık duyduğum ve bilgiyi öğrenmeye yeni başlamalarına rağmen Gerçekten aynı ortamda onlarla bulunmaktan keyif aldığım grup. Neden? Çünkü o insanlarla çalışmak çok kolay. Bir şey söylediğimiz zaman çok rahat bir şekilde uygulama istekliliği gösteriyorlar. Verdiğimiz görevleri en iyi şekilde yapıyorlar. Ve çok fazla analiz yapıp kendilerini yavaşlatmıyorlar. Ne bilmediğini bilmeyenler sürekli analiz yapıyorlar. Şimdi üçüncüsü ise, üçüncü aşamada artık bir yerden sonra o öğrendiğiniz şeylerle artık hayatınızda maddi olarak, manevi olarak, yaşam tarzı olarak bir şeyler değişmeye başlıyor. Ve en son dördüncü aşamada artık birçok yetenek karakterinizin bir parçasına dönüşüyor, parçası haline geliyor ve otomatikleşiyor. Siz farkında olmadan da artık onları yapabilir hale geliyorsunuz. Ve bu safhada zaten milyon dolarlar kazanmış oluyorsunuz diyebilirim yani.
Evet. Peki biraz da çalışmış olduğunuz iş yerinizden, ortamınızdan bahsetmeniz mümkün mü?
Şu anda UBM Plaza'dayız. Şişli Cevahir'in altında 19 Mayıs mahallesinde. Ve 300 metrekarenin üzerinde bir ofisimiz var. Her kültürden insanla, özellikle Türkmenistanlı, Özbekistanlı, Afrikalı, Türk arkadaşlarımız da var. Birçok kültürden insanla birlikte çalışıyoruz. Ve bu gerçekten benim birçok konuda bakış açımı değiştiriyor. İnsanlara karşı, insanlığa karşı, dünyaya karşı, iş hayatına karşı. Ben şunu görüyorum aslında. Yabancı insanlarla çalıştığım için şunu, kendi fikrim bu. Yani artık gurbetçi, yabancı diye bir şey kalmadı. İnternet sayesinde Bayburt'ta da olsan ya da Fransa'da da olsan ya da Bangladeş'te de olsan sanki Amerika'daymış gibi Amerika'dan satış yapabiliyorsun. Yani artık şura vatandaşı, bura vatandaşından ziyade dünya vatandaşı olmaya doğru gidiyoruz. Bu da gerçekten güzel bir şey bence. Güzel bir dönüşüm, güzel bir değişim. Ve çalışma ortamımız genellikle eğlenceli geçer. Partiler yapıyoruz. Hatta 2 gün önce çok güzel bir etkinlik düzenledik ve sonrasında bir parti yaptık. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın da doğum gününe denk geldi. İyice bir eğlenmiş olduk. Sonrasında geçen ay Bursa'daydım. Bursa'da da diğer ofisim var. İkinci ofisimiz Bursa'da. Onun dışında ayın 3-4-5'inde önümüzdeki ayın, yani 15 gün sonra Kapadokya'dayız. Kapadokya'da 3 günlük bir şirketimizin Advisor Board dediğimiz yönetim kurulu toplantısı olacak. Onunla ilgili oraya gideceğiz. Yani yılın belli dönemlerinde sürekli hem yurt içi hem yurt dışı, Aralık ayında Dubai'de olacağız mesela. Seyahatler yapıyoruz. Gelecek seneye de nerede seyahat yapacağımızı şimdiden belirleyeceğiz bu ayın sonundaki etkinliğimizde. Yani hayatımızdaki hem maddi olan değişimleri yaşamaya başladık hem de manevi olarak özgürce seyahat edebilme gibi imkanları elde etmiş olduk diyebilirim.
Peki son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Bir mesaj vermek ister misiniz?
Buradan şunu söyleyebilirim. Hatta bunu girişimci olacak arkadaşlara veya şu an girişimlerini devam ettirmeye çalışan arkadaşlara tavsiyede bulunmak istiyorum. Girişimciye ilk başladığım zamanlarda bu da mı benim başıma gelecek? Ya bütün terslikler benim mi başıma geliyor? Ya da işte ya burada da mı para lazım gibi ya da çok zorlanıyorum, aç kalıyorum, parasız kalıyorum gibi durumlar çok fazla kez yaşadım arkadaşlar. Ve Allah'ım diyorum, yani güzel bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Neden bu benim başıma geliyor deyip duruyorum o zamanlarda. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu engeller gerçekten geçici engeller. Şu an ben son 5 ayımda yaşadığım değişimleri görünce şunu diyorum. O yaşadığım zorlukların bir anını bile değişmek istemezdim. Çünkü şu anki İbrahim Okur'u, şu anki 1001 girişimciyi oluşturan zihniyet, düşünce yapısı o zorlukların sayesinde oluştu. Zorlukların sayesinde gelişti. Sizi siz yapan aslında o yaşadığınız zorluklar. O yüzden o zorlukları hatırladığınız zaman gün geldiğinde, başardığınızda gülümseyerek hatırlayacaksınız. Çünkü ben öyle yapıyorum. Ve hayatımda yani 3 ay boyunca çok iyi bir gelirle yaşadığın zaman artık sanki hiç aç kalmamışsın, hiç yorulmamışsın gibi o anlar unutulmuş gitmiş oluyor yani. O yüzden de dayanın, sabredin, sıkı çalışmaya devam edin. Sabır dayanmak değil ya da beklemek anlamında değil arkadaşlar. Yani sabır mücadele etmektir. Katlanmak değildir. O yüzden mücadelemizi etmemiz gerekiyor. Her ne zorlukla karşılaşmış olursanız olun, sizin hayatınız, hayalleriniz gerçekten değerli ve onları gerçekleştirmelisiniz. Size söyleyebileceğim son tavsiyem bu olurdu. İstediğiniz bir şey varsa eğer, bunun size durduk yere, beklediğiniz yerde gelmeyeceğinin farkına varın ve ona doğru hareket edin. Ve istediğiniz bir şey varsa onun size verilmesine izin vermeyin, gidip alın arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Aslında çok da güzel bir motivasyon konuşması oldu. Sadece girişimciliğinizi, yeni nesil girişimciliğinizi ön plana koymaktan öte çok da güzel bir motivasyon konuşmasıydı. Teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz programımıza.
Rica ederim. Benim için de bir keyifti sizinle programda olmak.
Sağ olunuz. Teşekkür ederiz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, eğitimci, girişimci Sayın İbrahim Okur konuğumuz oldu. Hoşça kalın.